Bu arada arkadaşlar sekiz gün önce ben ateşlendim. Sonra dedim kesin koronayım. Bu sefer kesin hani dedim. Bu Allah belamı vermesin.
Şom ağzımı açmaz olaydım.
Korona çıktım. Virüsümün vücudumdan atılmasına daha iki gün var. Şu an hani ilk günlerde hiç öksürük möksürük yoktu. Şimdi en son öksürük falan başladı. Bugün gündemden gitmek istedim. Bugün gündemde acaba neler var, neler yaşanmış onlara bakmak istedim birlikte. Ve bunları da yorumlamak istedim. Bu arada arkadaşlar bunlarla ilgili komik şeyler okuyacağız. Tweetlere falan bakacağız. Eğer gülersek arkadaşlar Bitcoin ve dolar yükselir. O yüzden sakın gülmeyin. Evet, bu arada gündeme ben de gelmeye hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Bir zamanlar Türkiye'de vergiden uzak yeni bir adam çıktı Cumhurbaşkanlığına. Katma değer vergisi, özel tüketim vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, gelir gümrük vergisi. Hadi yaşa.
Silivri'ye gitmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden çok da yargılamayın beni. Silivri çünkü çok soğuk. Bu arada bize bu Silivri'ye götürmeyi sağlayan başkanımıza teşekkür ederim. Çok güzel bir ayrıcalık bence Silivri'ye göndermek. Beleş bir. Bir öğrenci de yazmış ki altmış binin üzerinde vaka sayısı varken geleceğe doğru yürüyorum. Çok doğru. Çok doğru. Evet.
Bayağı doğru.
Erken açıklama yapmak. Son dakika açıklama yapıp insanı komaya sokmak. <laughs> Bu arada. <laughs> Aa, bir saniye. Bu arada gülersek Bitcoin artar arkadaşlar, lütfen gül. Böyle şeylere gülmüyoruz. Bitcoin'i arttırmıyoruz.
Ekonomimize can verir.
Ya harbiden bu öğrenciler de ne istiyorlar ya? sekizinci sınıfsın, onuncu sınıfsın, okula gönderiliyorsun. Tamam, online dersten bir şey anlamıyorum falan. Yüz yüze eğitim yapıyorsun. Ve mesela ben korona oldum, hiçbir şey anlamadım. Hem dersim kaçtı hem de evde yapacağım dersi yine yapamamış oldum ve bu bana iki kat birlikte girmiş oldu. Evet, iki kat girmiş oldu. Bu arada arkadaşlar ben şimdi olmak istiyorum. Bir Burger King açmak istiyorum. Adı da Sabır Burger olsun mesela. Ha, şuna benzesin. Bakın video geldi aklıma. Şuna benzesin.
Hoş geldiniz. Siparişinizi alayım. Ya menüyü bulamadım. Ne önerirsiniz ya? Hemen yemek istiyorum çünkü. Götüne koyayım çok meşhurdur burada. Ne diyorsun birader? <laughs> Yok, o burgerin ismi.
Ha tamam, götüne koyayım alayım bir tane. Ee, yanında da sülaleni ve anneni istiyorum. Annen şekersiz olsun. Anne şekersiz oluyor. Başka bir isteğin var mı? Bir de bacını istiyorum. Beyefendi öyle bir şey yok. Burada yazıyor. Ha, bacı halkası. Tamam. Tamamdır. Sittin sene gelmez bu arada. Sittin sene gelmez mi?
<laughs> Hemen gelir.
Ha, okey.
Burger King açıp Sabır Burger koymak istiyorum adını. Hayalim de tam olarak bu. Kurduğumuz hayallere bak. İnsanlar hani şey yapıyorlar. Ar- arabalar alıyorlar. Kaç aylık arı, hani kaç aylık parasını biriktirip araba alıyorlar. Çok fena. Biz bir şey açmak için uğraşmaya çalışıyoruz. Ulan bir aylığımız yetmiyor lan. Bir aylığımız bizim market alışverişine yetmiyor. O kadar düşünüyorum. Bu arada ben bu videodan sonra kesinlikle Silivri'ye gitmeye karar verdim. <laughs> Beni de alırsan sevinirim. İşte geleceğimiz arkadaşlar. Geleceğimizi gösteriyorum ben size şimdi.
Fevzi iyi yayınlar.
İyi yayınlar. Teşekkür ederim abim.
Nasılsın?
Sana da iyi yayınlar.
Seni izlemeye geldim valla. Valla helal olsun, gerçekten sana hayranım. Bu çocuğun tırnağı bile olamazsınız. Umarım çok iyi hale gelirsin. Sürekli seni paylaşacağım. Boş beleş insanlar hiçbir zaman.
<laughs> Yayından attı bildiğiniz. <laughs>
Mardatone, Tafankardo.
Hoş geldin Çağrı abim.
Fevzi, sana ne yollayayım? Telefon mu yollayayım, iPad mi yollayayım?
Ben mi? Vallahi ben iPhone kullanırım ya.
Tamam, sana bir tane iPhone yollayacağım.
Bu adam benim babam.
Dayanamıyorum ya.
Ay amına koyayım yapacağın işi.
Arkadaşlar evet işte bu. Geleceğimiz böyle. Yoksa benim geleceğim YouTuber olmak mı? Arkadaşlar bizim ülke üçe ayrı. YouTuber'lar, TikToker'lar, ortada mizahçılar. Bak şimdi Bedirhan diye birisi bir şey atmış, tweet atmış. Şunu söylemek çok mu zor demiş Ziya Selçuk. Öğrencilerimiz Twitter'dan gösterdiği tepkileri karşısında sınavlar iptal edilmiştir. Hiçbir sınav öğrencilerimizin canından önemli değildir. İlk gördüğümde ben bunu e, gerçek sanmıştım ama mizahmış. Mizah desen var. Hey, unutmadın değil mi?
Eğer gülersen bitcoin yükselir.
<coughs>
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün sizlere kanalımı tanıtacağım. Kanalımda
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Neden böyle bir video var acaba? Neyse, utanmayıp izlemeye devam edeceğim ya.
E, karışık bir şey olacak. Vlog ve oyun olarak kanalım olacak.
Bu arada arkadaşlar değişmiş miyim ya? Sesim falan değişmiş mi? Yorumlara yazarsan sevinirim. Bu arada hala beni takip etmiyorsunuz. Bir like atabilirsiniz. <laughs> Ben bunu o kadar çok iyi hazırlamıştım ki. İlk videom olduğu için de böyle montajını falan yapmıştım. Buraya kuş koymuşum, hani gülmeye çalışıyorum falan. Çok heyecanlanmıştım ama sonra bu videonun bok olduğunu öğrendim. Ama silmedim. Silmedim. Neden? Neden diye sorun. Neden diye sor. Sorsana.
Çünkü ben bir malım.
Emrah, Emrah çok şey yaptın. Silivri'ye gideceksin. Lütfen böyle şeyler yapma.
Aman be, gideceksen gideceksin işte, Allah Allah.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birazcık kısa oldu. Daha fazla böyle video istiyorsanız bu video otuz like'ı geçerse <laughs> otuz like değil lan. otuz like'ı geçerse Silivri'ye gidiyoruz arkadaşlar, evet. Aa, bu arada arkadaşlar izleyip de abone olmayanlar var. Bak yüzde sekseni izleyip de abone olmamış, söyleyeyim size. Bak istatistikleri koyarım buraya. yüzde sekseninden fazlası izleyip de abone olmadı. Sen izleyip de abone ol lan. Bir dakika, izleyip de abone ol lan diye bir kelime kullanırsam izleyip de abone olmaz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.